Herkese selamlar. Şimdi bir hoparlörü tanıtalım. Sony'nin bir hoparlörü var karşımızda. D V D sisteme ait bir müseti hoparlörü bu. Müsetin içerisinde tek parça müseti bu. Yani kat kat değil. Parçaları, gövdeleri ayrı ayrı değil. Tek gövde içerisinde D V D'si, C D aynı zamanda tabii okuyor. E, V C D de okuyor orijinalleri. E, kaset çaları ve radyosu olan bir cihazın hoparlörü bu. Front hoparlörü. Frontlar biliyorsunuz genelde böyle büyük ve güçlü ol-, oluyordu. Her zaman da öyle oluyor zaten. Çünkü sürekli aktif oldukları için. E, surroundlar küçük oluyor. Center tabii bayağı küçük oluyor. Fakat, e, gelişmiş modellerde, e, parçaları böyle amfi, C D, D V D gibi ayrı olan cihazlarda center'lar da büyük olabiliyor. Fakat bu kompakt bir cihaz olduğu için center küçük. E, subbass da bunun yarısı kadar gibi bir şey. Bu aslında güzel bir hoparlör. Yani güçlü bir hoparlör. Neden güçlü? Çünkü üzerinde iki tane woofer var. Normal klasik hoparlörlerde bilirsiniz, e, bir bas bir tweeter oluyordu. Yani iki yollu. Bazı modellerde üç yollu da olabiliyor. Yani arada mid de olabiliyor. Onlar genelde böyle müzik cihazlarında oluyor. Yani R L stereolarda, e, müzikte oluyor genelde üç yollu. E, sinema sistemlerine, böyle paket sistemlerine pek üç yol kullanmıyorlar. Genelde sa-, bas oluyor, tweeter oluyor. Bu da öyle. Fakat bunun bir değişik tarafı, e, bunda iki tane bas var. Ön tarafında bir de tweeter var. Şimdi bunu tanıtacağım ben size. Model numarası Z ile başlıyor. Yani S S sinema sistemi. E, Z modeli, yani belki bilirsiniz bu Sony'nin Z modeli cihazları vardı. Hem D V D okuyan da oluyordu, oluyor. Bir de ayrıca C D okuyan oluyor. Yani sade C D okuyor. Bir üst modeli hem D V D hem C D okuyor. Bu, e, hem D V D okuyup hem C D okuyandan. Zaten D V D okuyunca genelde C D de okuyor, V C D de okuyor. E, üst modeli o şekilde bir üst modeli. E, biraz daha güçlü bir modeli bu. Hoparlörü şimdi size tanıtımını yapacağım. İsterseniz bir ölçümünü yapalım. Şu boydan ve de genişliğini bir ölçelim. İlk önce, e, bir boy bir ölçüsünü alalım. Şuradan bir boyunu ölçelim. Boyu kaç santim ona bakalım bir. Bilgi olması açısından bakalım. Boyu otuz sekiz. Boyunu aldık. Genişliğini ölçelim. Genişliği yirmi beş santim. otuz sekiz santim boyu var. E, yirmi beş santim de genişliği var hoparlörün. Dediğim gibi güzel model aslında. E, güçlü modeli. Bayağı böyle bastı falan çalıyor.
Etikette bakın burada. Gayet de güzel duruyor. Model numarası da okuyabilirsem evet. Samsung Samsung tire Zonguldak X yetmiş D V D W model numarası. Empedans sekiz ohm, yani sekiz ohmluk bir hoparlör bu. Tabi e, woofer'larına bakacağız şimdi. Oradan ölçümünü yapacağız. E, buradan ölçtüğümüz zaman biraz farklı gösterebilir. Hoparlörün kendisi sekiz ohm. Ölçü aletimiz var burada. Normal böyle kırmızı ve de siyah bir girişi var. Klasik. Bütün hoparlörlerde bu aynı oluyor. E, güzel çalıyor. Bası falan çalıyor. Bayağı bir çalıyor yani, öyle söyleyeyim size. Bunu alıp e, hatta şey bile yapabilirsiniz. Yani illa Sony değil de normal bir amfiye bile bağlayıp e, çok güzel bir verim alınabilir bundan. Genelde biliyorsunuz böyle basa tize düşkün oluyor e, dinleyiciler. Dediğim gibi bunda da böyle bir kumaşı var önünde. Biraz lekelenmiş böyle bakın. Sony'nin kendi şeyi var. Güzel bir kumaşı var. Arada bir yıkanabilir bu. Bunu eğer kirleniyorsa bu, bunu atın e, şeye, biraz bir kovanın içerisinde, bir leğenin içine biraz köpük yapın. Çok az tabii deterjan. Ondan sonra bunu içine bırakıyorsunuz, bekletiyorsunuz. Bir beş dakika on dakika gibi. Sonra çıkartın, hafif böyle fırçayla, çok yumuşak bir fırçayla temizlik yapabilirsiniz. Bakın bu müzik seti nereden baksanız on beş senelik bir cihaz. on beş senede hala gayet de güzel duruyor. Rengi falan da güzel. Herhangi bir yırtılma, herhangi bir parçalanma da yaşına göre yok gibi bir şey. Bunu böyle köşeye alalım. Şimdi bakın hoparlör bu. Alttaki bir hoparlörümüz var. O da güçlü, bayağı güçlü, güzel çalıyor. Ee, yukarıda da basımız var. Biraz e, şekillerinden anlaşılabilir. Alttaki biraz daha böyle e, yumuşak bir görüntü var. Fakat üstteki de e, sub bass olarak çalışıyor gibi. Ortada görmüş olduğunuzda tweeter'ı bir, iki, üç. Baslardan bir tanesi olmasaydı bu iki yollu hoparlör bildiğiniz böyle klasik bir hoparlör olacaktı. Fakat bundaki amaç e, güç almak istedikleri için adamlar bunu çift bas kullanmışlar. Bir tanesi daha böyle pasif bir bas. Söktüğümüz zaman içine göreceksiniz. Diğeri ise ağır bas. Yani bildiğiniz böyle sub bass e, woofer'ın da körüğü daha böyle bir sert. E, içinde kullanılan kağıdı diyeyim, öyle anlayayım. Kağıdı da daha böyle sert bir kağıdı oluşan bir woofer kullanılmış. O yüzden de bunda böyle bayağı bildiğiniz böyle bam bam güm güm çalıyor. Yani öyle söyleyeyim size. E, hoparlörün yapılışı da aslında güzel. Yani kumaşını ön tarafına takmayın. Bakın yine üst, üstte şurada Sony logosu var bunun. Yani güzel bir hoparlör bu. Şöyle biraz daha netleşsin. Evet.
Bakın burada Sony'nin logosu var. Eğer kumaşını takmazsanız da böyle de kullanabiliyorsunuz. Ee, bir, iki ve de tweeter. Şimdi bunu buradan çıkaracağız. İçindeki woofer'lara bakacağız. Daha yakın bir incelemeye gireceğiz. Bu vidalı değil. Bunda vida kullanılmıyor. Bu bu tarafa e, kasaya plastik geçmeli. Şöyle söyleyeyim. Arkada dört tane pin var. Kasanın plastik e, kasanın arkasında dört tane pin var plastik. İçinde yuvalar var. Suntanın içinde yuvalar. O yuvanın içerisinde böyle presleniyor bu. Yani balili, bali gibi yapıştırıcılar presleniyor. Yani sökebil-, sökebiliyorsunuz. Orada biraz sabit değil. E şimdi ben bunu buradan çıkaracağım. E, daha yakından bir bakış yapacağız buna. Evet, bakın bir düz tornavidayla şöyle göstereyim. Şöyle bir düz tornavida, ağzı biraz böyle bir geniş e, düz tornavida olsun. Böyle sağlam bir düz tornavidayla şu üstlerden hafif böyle kanıttırarak e, gelmezse böyle fon makinesiyle falan da ısıtabilirsiniz. E, daha rahat gelecektir. Zorlamayın fazla. Zorlarsanız eğer e, buradan suntanın kenarlarını kırarsınız. O zaman da pek bir şeye benzemez. E, ufak tabi zedelenmeler oluyor ama o düzeltilebilir. Bunun ön kasası bakın böyle geliyor. Bakın şöyle çıkıyor. Şurada iki tane. Bu güzel bir hoparlör dediğim gibi. Ön kasası bakın böyle ayrılıyor. Çok güzel bir kasa yapmışlar. Ee, üzerinde bakın şöyle netleştirelim. Sony'nin orijinal bir tweeter var üzerinde. Tweeter olarak kullanılmış bu. Ee, kasanın kendisi de gayet güzel. Gayet sağlam bir kasa. Bakın burada görünüyor mu? Şöyle Sony'nin baskı şeyi var burada da. Çok güzel. Ee, böyle alt modeli değil. Yani böyle çok da hani derler ya dandik, dandik bir hoparlör değil bu. Güzel bir hoparlör bu. Dediğim gibi böyle bir amfiniz varsa bir amfide de çok güzel bunu e, dinlersiniz. Çok güzel değerlendirebilirsiniz eğer cihazını kullanmak istemiyorsanız. Yani R L iki stereo'da çok güzel bir hoparlör. Çok güzel çalar. Bası falan gayet yerli yerinde. Sony'nin dediğim gibi şurada bir hoparlör var. Bu tweeter olarak kullanılmış. Bir şeyine bakalım onun. Empedans kaçmış, onu bir ölçelim. Bunu biraz geri alalım. Şimdi ölçü aletimiz burada. Ölçü aletimizi açalım. Ölçü aletimizi rastgele, hiç önemli değil. Şuraya. Evet. Fazla köşeye geldiği için. Bir yandan da kameraya bakıyorum gözüküyor mu diye. Evet, gözüküyor. Şöyle.
Evet. sekiz ohm. Bakayım size gösterebilecek miyim? Şöyle. Evet. Şimdi bakın, e, görüyor musunuz? Evet, görünüyor. Ölçü aletimizin problarını Tweeter'a direkt, Tweeter'da arada herhangi bir kondansatör yok. Genelde filtre devresinde var. O yüzden direkt bağlayabiliyoruz. Kablo direkt tweeter'a bağlı. Bakın sekiz nokta iki ohm gördünüz mü? Hoparlörün zaten arkasında da yazıyordu sekiz ohm diye. Direkt burada sekiz nokta iki ohm'u okuyoruz. Tweeter'ın kendisi sekiz ohm. Evet. Ee, bu şekilde üzerine montajlı, vidalı, presli falan değil. Ee, iki tane vidayla buradan sökülebiliyor. Bazı modellerinde çünkü tweeter'lar e, presli oluyor. Biraz düşük kaliteli yapıyorlar. Bozulduğu zaman yerine bir şey uydurmanız gerekiyor. Fakat bu tip hoparlör varsa üzerinde piyasadan da bulup takabiliyorsunuz. Tabi orijinal gibi olur mu? Yakın bir değer olur herhalde. Çalma açısından. Şimdi bunu kenara alalım. Evet, şimdi bakın karşımıza bu çıktı. Tweeter'ımız buradan sağdan şöyle. Dediğim gibi güzel bir hoparlör. Neden güzel? Onu anlatayım size. Hoparlörün kendileri altındaki bağlı olmuş olduğu kasa sunta değil. Sunta olmadığı için de bunun buradan esneme şansı hiç yok. Yani vidayı söktün, vida yalama oldu, takarken işte boşluk oldu, hava kaçırıyor gibi şeyler e, mümkün değil, olmaz bunda. Olmadığı için de bu hoparlör her zaman da gayet güzel çalar. Bakın havalandırma deliklerinin yanlarında şuralarda adamlar şey bile koymuşlar. E, birleşim noktalarında yumuşak sünger koymuşlar. Bu burada e, zırıltı yapmasın, plastik plastiğe çarptığı zaman e, çalma esnasında herhangi distorsiyon, herhangi bir zırıltı yapmasın diye böyle güzel şeyler yapmışlar. Ucuz bir model olsa hiç düşünmezler, direkt bağlayıp gönderirler. Sunta kasaya kullanmadıkları için ön tarafını bu buradan hayatta bir oynama, bozulma gibi şeyler olmaz bunda. Olmayacağı için de hoparlörün kendisini çok uzun seneler kullanırsınız. Bu plastik aksam buraya e, geçmeli, aynı zamanda yapışmalıdır bu. Bunu buradan sökebilirsiniz suntanın içinden. Fakat sökmesi çok zordur. O yüzden de herhangi bir zırıltı, herhangi bir hava kaçırma olasılığı zordur. Ama buradaki asıl önemli şey, hoparlör güçlü olduğu için sunta kasaya monte etmemişler bunu. Plastik aksamın üzerine monte ettikleri için vidalar çok sağlamdır. Yerinden oynama şansları azdır. O yüzden de çok güzel bir verim alınabilir bu hoparlörden. Böyle güzel bir plastik ön çerçeve kullanıp e, kaliteli bir hoparlör yapmışlar. Öyle söyleyeyim size. Bakın şimdi alttaki siyah membranı şuraya görüyor musunuz? Küçük.
Subbass'larda her zaman bu büyük olur. Eğer bu büyükse subbass olduğunu buradan biraz daha iyi anlayabilirsiniz. Alttaki bakın normal woofer gibi. Yani normal woofer'larda kullanılan, şurayı görüyor musunuz kubbesini? Daha küçük fakat bu büyük. Zaten şöyle bir bakarsanız parmağınızla anlarsınız. Bu daha serttir. Bu yumuşaktır. Köründen dolayı. Bu daha aktif çalar. Bu bas çalar. Bu ne kadar sert olursa, ne kadar kağıdı güçlü olursa o kadar daha iyi bir verim alınır. Bas alınır. O anlamda söyleyeyim size. Şimdi bunları sökeceğiz buradan. Bakacağız ee, nasıl bir bağlantısı var. Omajını göreceğiz. Arka taraflarını görünce e, hoparlörün ikisi arasındaki farkı daha iyi anlayacaksınız. Dediğim gibi üstteki bas, alttaki de e, sanki böyle mid gibi yapmışlar aslında ama öyle değil tabi. E, iki yollu bir hoparlör. Üstteki sub bass, alttaki bass. Öyle düşünelim biz. Şimdi dört tane yıldız tornavidamızı bunu buradan çıkartalım. Diğerini çıkartalım. Arkalarına bakalım. Neler anlayacağız, neler göreceğiz. Evet. Evet, şimdi bakın. E, hoparlörümüzü, daha doğrusu woofer driverlarımızı söktük. Wooferlarımızı. Tweeter biliyorsunuz ön paneldeydi. E, yukarıdan bunu şöyle kapatalım ölçü aletimizi. Yukarıdan woofer'ımızı söktük. Aşağıdan diğer driver'ımızı söktük. Bakın şimdi şöyle arkalarına bakarsak şuraya, bunları buraya yatırmayın düz olarak. Eğer düz yatırırsanız e, demir altta, körük yukarıda olduğu için burada bu körük ezilir ve de hoparlörün burasına körüğüne zarar verirsiniz. E, zırıltılı çalar veyahut da hoparlörü bozarsınız. E, buna dikkat etmek lazım. Alttaki hoparlörümüz bakın bu. Şöyle şurasında hoparlörün arka, arka tarafında sızdırmazlık contamız var. Şöyle. Bu neyi sızdırmıyor? Tabii suyla değil, <laughs> havayı sızdırmıyor. Vidaladığımız zaman buradaki bu yumuşak madde sünger, conta diyebiliriz buna. Asıl adı aslında conta. Plastikle metal arasında bir yumuşaklık yapıyor. E, direkt metal eğer plastiğe oturursa zırıltı yapar. Bu yumuşak bir madde, burada sünger kullanıyorlar. E, bu conta burada hem zırıltıyı önlüyor hem de hava kaçağını önlüyor. Eğer siz e, çok fazla veyahut da gevşek sıkarsanız e, buradaki e, etkiyi maksimum düzeye getiriyor. Hoparlörün hava sızdırmasını önlüyor. Gayet de güzel e, çalmasını, iyi bir verim almasını e, sağlıyor. Bakın şöyle orijinal Sony'nin hoparlörü. Sony e, part numarası var. Bu parttan sipariş ediliyor hoparlör fabrikadan. Bu numarayı verdiğiniz zaman fabrikadan bu hoparlörün kendisini direkt alabiliyorsunuz. Yani araba parçası gibi aslında. Dünyada bütün sistem bu şekilde çalışıyor. Hangi marka olursa olsun. Endonezya'da yapılmış bir hoparlör. Şöyle Çift mıknatıslı. Hoparlörün bir mıknatısı var. Altına bir tane daha mıknatıs kullanmışlar. İyi bir verim için tekrardan. E, kaliteli hoparlörlerde hoparlörden maksimum verim almak için genelde oluyor bu tip şeyler. E, herkes kullanmıyor ama bazı hoparlörlerde, tweeter'larda biliyor, oluyor aslında. Daha iyi bir verim almak için çift mıknatıs kullanılabiliyor. Arkasında da böyle bir metal var. Bu da e, yine parazitle ilgili bir şey. Arkası da böyle. Alttaki bu. Yukarıdaki basımız biraz daha var. Bakın böyle. Buna bakalım. Diğeriyle alakası aynı. Metalimiz var. Sony part number'ımız var. Buradan sipariş ediyorsunuz. Endonezya yazıyor. Burada tweeter'ın kondansatörü var. Demin biliyorsunuz baktığımızda herhangi bir şey yoktu. Ee, yani tweeter direkt bağlıydı kabloyla. Şu görmüş olduğunuz kabloya tweeter bağlanıyor. Ben bunu buradan söktüm, kasasından çıkardım. Ee, buradan bakın e, artı ucu geliyor. Bir tane kondansatörümüz var. Çünkü tweeter'ların hepsinde kondansatör kullanmak mecburi. E, direkt süremiyorsunuz veyahut da filtre devresinden sürüyorsunuz. Orada işte kondansatörler, bobinler oluyor. Böyle bir kondansatörümüz var burada. Tweeter kondansatörü bu. Sonra bağlantı connection'ımız var. Bunda da yine e, bu biraz daha ağır tabii diğerine göre. Diğeri hafif. Bunun e, gramajı biraz daha yüksek. Bas olduğu için diğerine göre biraz daha ağır. Yine contamız var bakın. Sızdırmazlık contamız bu. Plastikle demirin arasına koyuluyor. Hoparlörlerde genelde e, kaliteli modellerde bu conta kesinlikle oluyor. Olmazsa çünkü zırıltı olur, kaçak olur. E, bu tip contalar burada e, ömrü uzatıyor. Verimliliği en üst seviyeye getiriyor. Bu da bas hoparlörümüz. Bakın kağıdı. Bu diğeri plastik. Şöyle anlatayım. Bakın bu plastik. Bu bildiğiniz şöyle plastik bir materyal. Yani bu kağıt değil. Bu da plastik gibi. Biraz daha böyle e, dandiklik bir hava veriyor insana. Fakat bu zaten sesinden belki anlarsınız. Şöyle. Bu bildiğiniz kağıt. Görüyor musunuz? Taş gibi. Yani bunu buradan oynatmak için güç lazım. İşte o güç hoparlörün kendisine woofer yapıyor. Bakın. Bildiğiniz kağıt. Ve de e, sert bir kağıt. Etrafı da bildiğiniz körük, e, naylon körük bu. Daha iyi esnemesini sağlıyor. E, tepkilere e, daha hızlı karşılık veriyor. Fakat sert bir hoparlör. Bu da woofer.
Bu şekilde bazı hoparlörlerde, ev sinema, ev müzik sistemlerinde oluyor. E, metal şey kullanılıyor, tweeter kullanılıyor. Down tweeter da deniliyor şeylerine, bazılarına. E, bildiğiniz böyle görmüşsünüzdür. Yuvarlak böyle büyük. Ön tarafı full metal. Etrafı sade böyle e, metalden oluşan, ortası sade plastikten oluşan e, tweeter'lar kullanılıyor. Bunda plastik tweeter kullanılmış. Aslında tweeter'ı biraz daha böyle kalite olarak alt düzeyde. Şimdi hoparlörlerde e, tweeter de önemli, yani driver da önemli ama e, hoparlör içerisindeki crossover da önemli. Yani üzerindeki filtre devresinin kalitesi de çok önemli. E, ne kadar e, kaliteli filtre devresi olursa, driver da eğer kaliteli ise ona göre tabii e, belirli bir değerler içiliyor. Hoparlörden maksimum düzeyde verim alırsınız. Fakat tabii hoparlör bir bileşen olduğu için hoparlörün her şeyi önemli. Yani kasası önemli. Şimdi demin anlattığım gibi burada eğer bir sunta kasa kullanılsaydı bu hoparlörün ömrü daha kısa olurdu. E, daha az verim alırdınız. Çünkü niye? Sunta çünkü e, zamanla kendini bırakan bir madde olduğu için işte vida orada genişliyor. E, vidayı söktüğünüz zaman, taktığınız zaman vida deliği büyüyor. E, bir sürü problemler çıkarıyor. E, o yüzden de uzun seneler bu hoparlörden verim alamazsınız. Fakat böyle güzel hoparlörlerde, yani e, önem verilmiş, işçiliği güzel cihazlarda, hoparlörlerde e, çok uzun seneler bu hizmet verirse, çünkü burada herhangi bir gevşeme, herhangi bir kırılma mümkün değil olmaz. Buradaki bu e, sızdırmazlık contaları gayet güzel. E, plastiği gayet güzel, esnek plastik. yirmi yıllık, nereden baksanız on beş sene aşkın e, bir yaşı var bunun. Ama hala çok güzel vidalayabiliyorsunuz. Çok güzel sökebiliyorsunuz. O yüzden de ömrü uzun oluyor. Şimdi içine bakalım bir. E, siz görebilecek misiniz? Ben şöyle bir bakayım. Bakın şöyle gözüküyor şurada. Bakın burada kablolarımız karşı tarafa giriş connection'ına direkt bağlı. Yani içerisinde bunun yapan firma herhangi bir e, crossover, yani filtre devresi kullanmamış. E, gerek duymamış buna. E, zannedersem bunu Nusret'in içerisinden e, buna göre bir driver, bir sürüş yapmışlar. Ona göre bir devre dizayn etmişler. O yüzden de bu görmüş olduğunuzun içinde e, bir filtre devresi, bir crossover devresi diğer adıyla yok. Biliyorsunuz normalde müzik, müzik hoparlöründe olur bu genelde. E, crossover kullanılıyor. Yani hoparlörü direkt şeye bağlamıyorlar. E, bir filtre devresi oluyor. İşte tweeter'ını, woofer'ını ve de mid'ini ayrı bir şekilde sürmeniz için. Bunu da kullanmamışlar. Yapan kişi, yapan firma bunu direkt Şeye, e, giriş bölümüne kabloyla bağlamış. Woofer'ları, tweeter'ını, tweeter'ına bir kondansatör kullanmak kaydıyla bunu bu şekilde sürmüş. Hoparlörün kendisi bu şekildeydi. Size bu hoparlörü tanıtmak, göstermek istedim. Ee, tabii uzuyor video. Neden uzuyor? Çünkü bazı şeyleri anlatmak gerekiyor, göstermek gerekiyor. Ee, Sony'nin güzel modeli tabii ki. Ben beğendim. Sesi falan da gayet güzel. Bası falan da gayet başarılı. Ee, dinledim. Bayağı basları, tizleri yerli yerinde. Böyle çok fazla üst segment bir hoparlörüm olmasına rağmen. Sony Z serisi S S Z bir model bir hoparlör. Çift woofer'lı, tweeter'lı, iki yollu diyebiliriz buna. Tweeter ve de bas olarak iki yollu diyebiliriz. İyi bir hoparlör. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.